Broncho Muco Cleaner. KOAH hastaları ve KOAH tedavisi yapan doktorlara Broncho Muco Cleaner adını verdiğimiz tedavi yöntemini sunmak istiyoruz. KOAH hastalığının önemli bir bölümünü oluşturan öksürük, yoğun balgam üretimi, nefes ve göğüs darlığı gibi semptomlara sahip kronik bronşit hastalarının hava yollarında daralmalar oluşmaktadır. Bu yöntem cerrahi bir işlem olmayıp özel bir yüzeye sahip balonlu kateter ve elektronik pompadan oluşmaktadır. Diğer yöntemlerin aksine balonun mekanik enerjisi kullanıldığı için yan etki riski minimumdur. Kalıcı veya geçici yabancı cisim akciğerlere yerleştirilmemektedir. Hastanın akciğerlerine bir bronkoskop ile giriş yapılmakta ve bronkoskopun çalışma kanalından kateter geçirilmektedir. Ve işlem subsegment bronşlardan başlanarak sırasıyla segment ve ana bronşlara yapılır. Kapalı hava yoluna ulaşıldığında frekansı doktor tarafından belirlenen pompa yardımıyla balon şişirilip indirilerek goblet hücrelerinin ve hasarlı epitel hücrelerin yaratmış olduğu balgam tabakasının iyice köpürdüğü gözlemlenir. Oluşan köpük bronkoskopun aspirasyon kanalı ile dışarı çekilir ve tıkalı olan hava kanalı temizlenmiş olur. Aynı işlem her iki akciğerde tekrar edilerek hastanın tıkalı hava yolları mekanik olarak temizlenerek işlem sonlandırılır.